Merhaba arkadaşlar, bugün Arda ile beraber Brawl Stars oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi yine Edgar'ı mı kasalım Arda, yoksa normal kupa mı kasalım?
Kupa.
Tamam. Ama ben yine de Edgar'la oynayacağım. Sen ne seçsen?
Ben de seçeyim.
Sen Surge seç. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
Ben de çift, çift hesaplaşma üç.
Hadi başla. Başlayalım. Biraz kupam yüksek olabilir Arda. Çünkü dokuz yüz seksen kupam var.
Tamam, sıkıntı yok.
Bugün yayınlanan diğer videoyu izlemediyseniz gidip onu da izleyebilirsiniz. Uf Arda, bittik biz. Sen o tarafa doğru git. Akaze. Ama beş yüklü. Aldık. Şuradan şuraya doğru kaçalım. Kaze bizi kovalıyor. Ayvayı yiyelim.
Ben yukarı mıyım?
Arda ben öleceğim herhalde. Bir yanımda Kaze, bir yanımda Dynamike var.
Geldim. Oğlum Dynamike ulti attı.
Aldım.
Öyle lan.
Arda bir takımı yok ettim.
Evet, hiç oraya gitme çünkü sıkıntı var.
Abo. Abo dört bin sekiz yüz yetmiş iki vuruyor.
Bize tek atar adam ya.
Öldüm. Arda kaç. Arda sadece kaç. Kaze ile ilgilenme. Kaç, tek atar. Kaç Arda? beş saniye. dört, üç, iki, bir, sıfır geldim.
Tek at.
Aras kaç kaç kaç.
Ölme ölme.
Ulti at. Helal. Şu anda biz teke tek.
Ölmeyelim. Evet, öldüm ne yazık ki. yedi artı geldi.
Dur bir ben alacağım. Edgar.
Yo Arda, benim Edgar'la görevim var.
Sen dur bir ellik oynayayım.
Olmaz. Çok güzel bir görevim var. İzin vermem, bırakmam. on dokuz maç boyunca bırakmam. Hadi başla Arda.
Ben ne seçeyim?
Ya sen uzun menzilli bir şey mi seçseydin? Tamam, iyidir. Uhu. Çok iyi. Başlarsa artık. Yine Hello Neighbor videosu isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz.
<clears throat> Yeter biraz. Direkt yük.
Ve lütfen abone olup like atmayı unutmayın.
Sen al onu. Sen oradasın, ben buradayım.
Ben yukarılara bakıyorum. Burada Surge bir takım, iki takım dövüşüyor. Ben buradan fırsatçılık bir lip adamların yükünü çaldım ve öldüm. Arda oraya hiç dalaşma. Yukarı hiç gitme. Aşağıları doğru git. Kostümün yakıyor Arda.
Gelme buraya, buraya gelme, buraya gelme. Git. Git git git, yerimi fark etmesinler. Git.
Yok, fark etmezler. Atlayıp öldüreyim mi?
Yok. Aldım, öldüm. Hayır Aras yapma.
Ortamın içine daldık.
Ya çok
<laughs> Tekrar tekrar. Sen uzun menzilli bir şey seç. Sen melodi seçsene. Hadi başla.
Arda başla. Helal. Yarın bir video gelecek. Video sürpriz bir video olacak. Hazır olun. Arda seni de meraklandıracağım.
<clears throat> Ne gibi ipucu ver bari.
Yok. Seyirciler duyar. Ama mesaj yazarak söylerim.
Mesajda da görecekler.
Mesaj derken videodan sonra. Dur bakayım. Helal. Şu ortaya dalmayalım hiç. Bence. Orada Edgar var mı?
Melodi yük olmadan acayip güçsüz, o yüzden yük, yük lazım biraz.
Gel gel aşağılara gel. Aşağılara gel.
Sen git, ben buradayım.
Da burada da bir şey yokmuş. Kal orada, kal orada.
Edgar'ın mesafesine girdim.
Geldim. Surge geldi.
Eyvah.
Öldük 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 net öldük net öldük.
Arasına
Öldüm. Kit üzerime atladı. Kal orada, kal orada, hiçbir yere gitme. Kal orada, kite falan da dalaşma. Biri senin çalına doğru gelirse özelini at ve kaç.
gitti.
Oraya girişme.
Dur.
Oraya git.
Ben de alabilirim.
Dal. Dal. Helal Arda. Dynamike'a dalacağım.
Hayır hayır hayır, yapma yapma.
Dur. Bana vuramazsa beni öldüremez mi? Ama vurdu. <laughs> Çok komik.
Öldüm ya.
Vur vur vur. Helal. Öldürdün öldürdün. Yükleri alma, beni bekle.
Görmedim, dur, özür dilerim.
Gel. Dur.
Oh. Oha Aras.
Dur dur dur.
Aras.
Dur. üç bin iki yüz vuruyor. Hiper basacak. Ben öldüm ben öldüm. Dur Arda Arda. Arda.
Ya çok vurdular Aras, ne yapayım? Alırsın. Aras kaç. Aras kaç. Topuk. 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 Aras. Aras.
Sapla. Sapla.
Yine aynı devam.
Arda sapladık ama.
Evet.
Çok iyi. Böyle devam. Edgar'ı bin kupa yapalım. Ve görevi tamamlayıp ünvanı alalım.
on dokuz maçım mı kaldı?
on sekiz maç kazanırsam.
Başka yere, başka yere git ki ölmeyelim hepimiz aynı anda.
Hayır.
Tamam ben başka yere
Son anda kaçtım. Hiç dalaşma oraya. Bırak yükleri onların olsun.
burada
Oraya dalaşma Arda, ölürsün.
Tamam sen
Dur ben yük arıyorum. Ama burada Mortis var. Mortis'i alır mı ya? Aa, Crow da geldi.
alır. Alamadım.
Arda yukarıları doğru gel.
Ben öldüm, ben öldüm.
Yukarı doğru gel. Ölmeden yukarı doğru gelmeye çalış. Arda.
Aras saklan bir yere.
Hayır.
Heh, sana da mı?
Buldu ki. Buldu ki Dynamike.
Sen de sıkıştın.
Ben öldüm ki.
Dur.
Burada bir şeyler dal.
Dur. Ben orası oraya atla soracak da keşke.
Şuna dal, şuna dal, şuna dal, öleceğim. Öleceğim ama özeline yakalanma. Dal, atla özeline. Git, bir şey olmaz. Dur, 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 dur. Sen nereden çıktın Dynamike? Dur.
Soracak deseydin.
Hiperimi göstermeyeyim.
Allah
Hayır ya. İçeri aldı beni. Öldüm. Uf. Arda.
Aras hiçbir şey yapamadım.
Kaç maçım kalmış bakayım. Arda tam olarak on sekiz maç kazanmamız lazım. Arkadaşlar Arda düştü. Şu an oyunda ama sesi gitti. Arda ne oldu? Sesin gitti.
Kaç maçın kalmış?
on sekiz maç kazanmamız lazım. Savaş topuna uygun bir şey seç.
Savaş topu uygun bir şey.
Çağrı. Arkadaşlar Çağrı da konuşmaya geldi sese. Çağrı, video çekiyoruz şu an. Hoş geldin. Çağrı.
Hoş bulduk. Çağrı oynar mısın?
Çağrı oynarsan gel. Beraber videoya devam edelim.
Lan iki saattir beni arıyorsunuz. Aa, neyse dur oynayacağım. Aras'ın Edgar'ı göster oynayacağız.
Hadi gel, hızlı gel, bekliyoruz seni. Arkadaşlar Çağrı da geliyor şu an.
Aras aç.
Video daha da heyecanlanacak. Hazır olun.
Aras üçleme aç.
Tamam Arda. Sen iste.
Çağrı biraz hızlı olursan sevinirim. Çağrı biraz...
Aras videoyu durdurdun mu sen?
Şu an videodayız.
Tamam.
Hadi gelin başlayalım.
Yani
Çağrı tam on sekiz maç kazanırsam ünvanı alıyorum.
iki dakika bekleyebilir misiniz?
Tamam bekleriz. Çağrı iki dakika sen de dur. Geliyorum arkadaşlar. iki dakika bekleyin lütfen. Arkadaşlar iki dakika bekleyin geliyorum.
Aras videoyu kesin, babam geldi. Aras videoyu kesin. Aras aşamalı atalım Aras. Aras aşamalı, aşamalı daha çok ilerlersin, aşamalı aç. Hem bir de ben aşamalı görev yapmam lazım. Eğer aşamalı açmıyorsanız ben gidiyorum. Aras aşamalı aç. Aras. Aras.
Geldim geldim arkadaşlar geldim.
Aras. Aşamalı aç.
Tamam sen iste Arda.
Videoda mısın?
Tabii ki videodayım. Siz de ikide bir videoda mısın videoda mısın sormayın.
Çağrı.
Çağrı hazır dersen sevinirim. İnşallah video bu neşeyle devam eder de hiç sanmıyorum. Çağrı sen adını imp, imp Çağrı yapsana. Leon seçti. Bu da gitti Spike seçti. Çünkü Kaka Spike'a bayılıyor. Kaka Spike'a bayılıyor bu.
Gençler.
Efendim gençler. Efendim. Dislike'ı bastık. Arda konuşmak istiyor musun? Öldük. Çok güzel oldu. Çok sevinçliyiz şu an öldüğümüz için.
Sonunda
Şu an bir Piper'a Piper'dan az bir hasar yiyip öldük. İkide bir ölüyoruz ne yazık ki. Ve bu maçı kaybet kazanmamız mümkün değil. Çağrı direkt ortaya dalarsan hiçbir şey beceremeyiz.
Direkt ortaya dalma lütfen. Dalın şuna dalın.
Piper'ı ama
Helal helal Çağrı, helal helal helal. Piper'a da dalın. Arda Çağrı dikkat ölme.
Piper'ı da vur.
Çağrı ölme. üç puanın var.
Abi öldüm.
Arda Çağrı ne yaptın Çağrı? Ben de öldüm. Kim? Arda ölme. Arda ölme. Arda ölme, geri çekil. Geri çekilin, çok dalmayın, çok dalmayın.
Durun hiperim doldu.
Dur. Dikkatli hamlelerle oynayın. Arda geri çekil, canı çok az. Arda. Arda geri çekil dedim.
Ya. Ya geri çekiliyorum. Adam atladı, ne yapayım he?
<laughs> Geri çekil. <laughs>
Aras videoyu kapat.
Niye?
Kapatsana bir.
<laughs>
Kapat sen. Kapattın mı?